Dünya mirasını armağan eden Babür İmparatorluğu. İran hükümdarlarına Turan ile diz çöktüren Akhun İmparatorluğu. Size öyle bir yurt aldım ki ebediyen sizin olacaktır diyerek Anadolu'nun kapılarını açan Büyük Selçuklu İmparatorluğu. Ben ki sultanlar sultanı, hakanlar hakanı, hükümdarlara taç veren Allah'ın yeryüzündeki gölgesi, Akdeniz'in ve Karadeniz'in ve Anadolu'nun ve Azerbaycan'ın ve Mısır'ın ve Mekke'nin ve Medine'nin ve Kudüs'ün ve nice memleketlerin sultanı ve padişahı.